Bak bu da ata binerken yorulmuş değil mi artık? 10 gündür savaşta. <laughs> 10 gündür savaşa gidiyor artık yorulmuş bak. Adam çağırıyor yine. Sağdan soldan 50 kişi geliyor. Hepsini öldürüyorum bak. Oğlum bana sus mus yap. Arkadaşlar son dakika. Son dakika parmak deneyelim şunu. 60 bin kişi tıklasa 120 paranın önemi yok şu an ya. Hız görevi iki katında bitirelim işi. Ne atarsanız iki katı olacak, bitirelim işi. 120K hediye gelecek otomatikman ya. Herkes niye tıklamıyor şu an? Karı mı var yanda? Karı mı var? Başak dans mı ediyor? Tıklasana parmağınla ya. Para istemiyoruz. Şuna mı şey yapıyorsun şu an? Tıkla parmağınla bitirelim şunu ya. İki katı başlıyor ya. Ne olur dur abi şimdi değil iki katında atın bitsin. Bitsin şunu karım yapayım bitsin ya. Elimi uzattıracağım. Ne olur pusu atıyorlar bak lütfen o daha gelemez o Katarlı. Hadi. Şimdi. Şimdi. Onun... Lan. Lan laptopu kırdım lan.